Merhaba arkadaşlar. Bugün İstanbul Beyoğlu Noteri tarafından paylaşılan bir belge ortaya çıktı. Bu belgede iddia edilene göre şampiyon Cemalcan yerine Barış olmuştu. Ve ondan sonra sosyal medyaya yayılan bazı haberlerde Cemal'e atılan oyların sayılıp Barış'a atılan oyların sayılmadığı gündeme geldi. Daha sonrasında bu mesajlar Twitter'a yayıldı. İşte o mesajlar. Daha sonra Acun Medya yaptığı açıklamada birisi sahte bir belge uydursun biz de inanalım. Ne güzel bir dünya. Ben de sahte mühürlü bir kağıda Boğaz Köprüsü benimdir yazacağım. Bakalım veriyorlar mı? Diyerek sistemde bulundu. Daha sonra Instagram storiesinde Acun Ilıcalı, Barış ve Sercan'la bir fotoğraf yayınladı. Olaylar böyle gelişti. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Olayın haklılık durumu nedir? Düşüncelerinizi yorumlarda belirtin. İzlediğiniz için teşekkürler. Beğendiyseniz beğenip yorum atmayı unutmayın.